Embarrassing. I swear this is embarrassing. You know, and then uh, obviously that we get nervous. And this is not the first game, you know. The referees, they allow the, the opponent team to be on the floor for two minutes one, then five minutes we play, then two minutes another, then one minute we play, then two minutes another is on the floor. I mean, this is, uh, and he's, he's giving yellow cards to us, to our team. Every game we get uh, two, three yellow cards in the first fifteen minutes. Strange.
Teşekkür ediyorum. Zor bir maçtı. Tabii ki de taraftarlarımızın da yardımıyla bu zor maçın üstesinden gelmeyi başardık. İlk yarı ne kadar oynandı bilmiyorum. Sizlerin bir fikri var mı ilk yarıda topun ne kadar oyunda kaldığına dair? Gerçekten utanç verici, yemin ediyorum. Çünkü ilk defa olmuyor bu. Tabii ki bu durum bizleri de geriyor. Kendi stadımızda bu tarz şeyleri belirttiğim gibi ilk defa görmüyoruz. Hakemler de buna müsaade ediyorlar. Maç iki dakika oynanıyor, sonra beş dakika duruyor. iki dakika daha oynanıyor, bir dakika duruyor. Ve bu tarz durumlarda da bizim takımımız sarı kartlar görüyor. Her maçta ilk on beş dakikada iki üç sarı kart görüyoruz. Gerçekten garip bir durum.
Yeah, we said uh, not to lose the energy on, uh, on these things because obviously we cannot change it. It's happening game by game, and uh, obviously uh, they allowing it even more every, every game. I understand the other teams are f- fighting uh, for, for relegation, but we are fighting for the championship as well. And uh, what we want is to play football and not to stop every two minutes. This is not football, and this is not the this is not the best uh, the best picture for of Turkish football outside of, uh, of Turkey. So I don't know. I think uh, somebody has to do to deal with it, because uh, to play twenty-three minutes in the first half is, uh, is embarrassing.
Devre arasında bu tarz şeylere enerjimizi harcamamamız gerektiğini konuştuk. Çünkü bunları değiştiremiyoruz. Bu tarz olayların olmasını değiştiremiyoruz ve her maç bu tarz şeyler olmaya devam ediyor. Hatta bu tarz şeylerin olmasına her maç daha da fazla izin veriliyor. Dolayısıyla bizim de bunu düşmememiz gerektiğini düşündük, konuştuk kendi aramızda. E, çünkü bu futbol, futbol böyle değil. Futbol böyle oynanmaz. Bu şekilde durmaması gerekiyor oyunun. Türk futbol açısından da dışarıdan bakan insanlara güzel bir resim, güzel bir imaj çizdiğini düşünmüyorum bu durumun. İlk yarının yirmi üç dakika oynanması utanç verici.
Ooh, I would love to say a, a lot of things about that, but uh, in general, normally we should have been uh, six, seven points ahead, but unfortunately we're not. And uh, yeah, as we saw even today, you know, for us every game is uh, difficult. I think now we have uh, ten players with three yellow cards, you know, so this is also, also strange, seeing that the, in the other games uh, looks like the referees, they forget the yellow cards, you know. So I think uh, if the title race is fifty fifty, also the refereeing should be should be fifty fifty as well.
Aslında bu konuyla Would you like to say add something?
No, no, no. I said like uh, I think if the if the championship is to be won on the pitch, uh, I agree always to be fifty fifty. Doesn't matter where we play, against who we play. That's how it has to be, not different way.
Bu konuyla ilgili çok fazla şey söyleyebilirim. Aslında bizim en az altı yedi puan farkla önde olmamız gerektiğini düşünüyorum normal şartlarda. Ama değiliz. Bizim her maçımız çok zor geçiyor. Şu anda da üç sarı kart olan on oyuncumuz var. Bu da garip bir durum. Sanki hakemler diğer maçlarda sarı kartlarını unutuyorlar. Eğer şampiyonluk yarışı yüzde yüz, yüzde elli yüzde elli diyeceksek hakemlerin de yüzde elli yüzde elli şekilde adil şekilde davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Eğer maçlar saha içerisinde kazanılacaksa belirtmiş olduğum gibi hakemlerin de yüzde elli yüzde elli eşit bir şekilde davranması gerektiğini düşünüyorum. Farklı olmaması gerekiyor.